Güne dinç başlamak, sağlıklı ve fit kalmak isteyenler ekran başına. Temel pilates hareketleri hangileri? Kimler pilates yapabilir? Pilates'in sağlığa ve kilo vermeye etkileri neler? Etkili bölgesel egzersiz önerileriyle Pilates eğitmeni Esra Yıldız az sonra Derya Baykal'la Gülümse'de.
Esra hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Ee, Pilates eğitmeni Esra Yıldız. Ee, nerede bir kurumda mı Pilates yap- yapıyorsun yoksa e, bireysel mi çalışıyorsun?
Ee, kendi stüdyom var.
Kendi stüdyon var.
Ee, evet.
Evet.
Ee, daha öncesinde de e, farklı yerlerde çalıştım elbette. sekiz yıllık e, bir deneyim diyeyim size. Ee, sekiz yıldır profesyonel olarak hem aletli pilates hem de grup mat dersleri vermekteyim.
Ee, bu Pilates eğitimleri, sizlerin aldığı eğitimler de çok ciddi eğitimler. Bayağı e, eğitimlerden geçiyorsunuz.
Evet, evet. Yani e, ciddi bir anatomi bilgisi istiyor. E, gerekir, gerekli durumlarda bazen fizik tedavicilerin e, de bize yönlendirmesi söz konusu olduğundan dolayı fizik tedavi konusunda da birçok bilgiye sahip olmamız gerektiği durumlar oluyor.
Evet, zaten bu Pilates'in çıkış noktası Joseph Pilates e, öyle bir yerden e, şey yapıyor değil mi?
Evet. Evet, yirminci yüzyılda kendisi aslında e, kendisinde var olan rahatsızlıklardan yola çıkarak yogadan, e, kickbox'tan gibi birçok e, farklı sporlardan esinlenip kendisinin oluşturduğu bir egzersiz sistemi. Bir spor değil esasında pilates, bir egzersiz sistemi.
Evet. E, bir pek çok şeye iyi gelen, bugün doktorlar da kullanıyor.
Omurga sağlığı açısından evet, e, doktorların da kullandığı e, bazı temel hareketleri fizik tedavi egzersizleriyle e, eşdeğer olan ve aynı olan bir egzersiz sistemi. Bir spor değil yalnız.
Evet, evet. E, onun için Pilates e, pek çok kişiye uygulanıyor. Hastalar üzerinde doktorlarla işbirliği yapıyor hocalar.
Hı hı.
E, çok iyi bilgileniyorlar, çok iyi çalışıyorsunuz. Ben e, yani çok takdir ediyorum. Pilates deyip e, hiçbir şekilde e, yani küçümsemiyorum, çok önemsiyorum, çok önemli bir şey.
Hı hı.
E, hani Pilates yapılıyor falan gibi bir şey değil. Pek çok derde deva diye düşünüyorum.
Evet, haklısınız.
E, bizim yaşlarımızda, genç yaşta, e, erkek kadın ayrımı olmadan e, çok güzel. Şimdi e, Pilates'in çeşitleri neler? Biraz bunlardan e, söz edersen, e, sağlığa ve kilo vermeye etkileriyle devam edelim.
Çeşit, evet.
Buyurun.
E, çeşit derken e, az önce de bahsettiğim gibi mat egzersizlerimiz var. Kendi vücut ağırlığımızla yaptığımız bir egzersiz tipi bu. Yine terabantlar e, ve Top eşliğinde onlardan yardım alarak egzersizi çeşitlendirebiliyoruz da. Bir de ayrıca Joseph Pilates'in kendi geliştirdiği makineler var, aletler var. Reformer, trapez, e, Instagram takipçileri bilirler, bolca e, paylaşım da görüyorlardır bunlarla ilgili.
Evet.
E, orada gerçekleştirilen aletli pilates adı verdiğimiz egzersiz tipi var.
Evet. E, gerçekten ben e, her türlüsüne e, çok saygı duyuyorum Pilates. E, çok iyi gelen bir şey. E, kimin vakti varsa bence e, gitsin veya evinde ders alsın. Evinde de çok e, özel ders alanlar, e, evinde yapanlar var.
Evet.
Sonra öğrenip kendi devam edenler var.
Evet.
E, şimdi kimler Pilates yapabilir? Şimdi söylüyoruz ama bazılarını da yapamayabilir. Kimler Pilates yapabilir?
Esasında yediden yetmişe herkes yapabilir fakat yapamaz konusunda şu, e, küçük bir noktaya değinmek istiyorum. Örneğin bel fıtığınız var.
Hı.
Eğer doktorunuzun izni yoksa yapmamalısınız. Çünkü e, bel fıtığı gerçekten boyun fıtığı, bel fıtığı ciddi bir e, durumdur. Ve örneğin grup met derslerinizde e, kalabalık bir grupta yapmamanız gerekir. Tehlikeli durumlar arz edebilir. Bu yüzden doktorunuzun izniyle yapmanız gerekir.
Evet.
Ama özel bir eğitmen eşliğinde bireysel olarak alacağınız dersle e, kaslarınızı kuvvetlendirirseniz tam aksine sizi tedavi edici özelliği vardır.
Evet. Burada çok iyi bilen birisi e, sizi yönlendiriyorsa güvenebilirsiniz.
Kesinlikle. Evet.
O çok önemli.
Doktorunuzun izinli olması, evet, koordineli olması gerekiyor.
Doktorla koordineli. Evet. Şimdi Pilatesle hangi bölgelerimizi çalıştırırız?
Öncelikle core dediğimiz karın kaslarımız kuvvetleniyor. Ee, core sistem sadece core çalışırken, karın egzersizi yaparken karın bölgesi değil, tüm vücut kas grupları çalışıyor. Yani vücudunuzun tamamı çalışırken omurganız esniyor ve omurganız daha sağlıklı bir konuma geliyor. Şöyle tarif edeyim, tüm bölge diyebiliriz yani bununla ilgili.
Ee, peki Pilates'teki en önemli şey şu nefes almak mıdır? Nefes önemli midir?
Kesinlikle nefes. Nefes çok önemli. Yogada ve pilates'te nefes örneğin birbirinden çok farklıdır. Yogada daha çok stretching, esneme ve gevşeme odaklıdır. Ama pilates'te örneğin burundan nefes alıp ağızdan nefes verirken core sistem çalıştığı için hem kontrol mekanizması çalışıyor hem de kasları e, stretching yaparak, esneterek çalıştırmış oluyorsunuz. Ve nefes burada yüzde altmışlık bir payı kapsıyor. Ardından e, birçok farklı kuralı var. Örneğin hizalanma, konsantra, hizalanma, hiza.
Ne yapmak? Hiza.
Belli bir hizada olmanız gerekiyor. Açıları var hareketlerin. E, konsantrasyon çok çok önemli. Yani zihniniz tamamıyla o derse odaklı olması gerekiyor. Başka bir yerdeyse aklınız, odaklanmanız ve nefesiniz zaten fayda göremiyorsunuz.
Fayda göremiyorsunuz.
O nefesin akışı ve hizalanma, konsantrasyon, kontrol, denge ve akıcı, akıcılıkla birlikte beş ana temelden oluşan bir sistem.
Ee, bir yaş aralığı var mı?
Çocuklarda genelde jimnastik ağırlıkta, pilates, çocuk pilatesi diye geçer sistemde, hani birçok yerde duyuyorsunuzdur ama daha çok jimnastik ağırlığıdır. Yani aletlerde onları eğer profesyonel sporcu değillerse çalıştırmamaya özen gösteriyoruz. Kendi vücut ağırlıklarıyla çalıştırmaları açısından. Büyüklerde ise örneğin skolyozu olan seksen yaşında bir öğrenciyle çalışabilirsiniz makinelerde. Herhangi bir sınırı yok.
Ee, çok var, ee, çok var.
Evet.
Yani belli bir yaş grubunun üstünde pilatese gidenler ve bundan.
Evet.
Tabii ki şimdi biz e, hep Instagram'dan, sosyal medyadan bunun böyle çok atraksiyonlu şeylerini görüyoruz ama hocalar bizim yaş grubumuza öyle şeyler yaptırmıyorlar. Yani biz daha çok sağlığımıza yönelik, daha çok omurgamızı açmak, esnemek değil mi? E,
Evet, kişiye özel olması en güzel özelliği.
en güzel tarafı, bence pilatesin en güzel tarafı bu.
Evet. Sizin neye ihtiyacınız varsa tamamen program ona göre düzenleniyor ve e, ihtiyacınızı karşıladığınızdan dolayı da e, ondan yardım almamış olmanız mümkün olmuyor böylelikle.
Ee, gerçekten çok iyi egzersizleri var.
Evet.
Yani ama hakikaten kişiye özel.
Birazdan deneyeceğiz bazılarını. Evet.
Yani grup dersi bile yapıyorsanız hocanız size diyor ki e, siz bunu yapmayın diyor.
Evet.
Sizi tanıyor, siz bunu yapmayın, siz burada bekleyin diyor. Önemli bir şey bu değil mi? Öyle mi?
Burada e, öğrencinin de uyarması çok önemli. Örneğin boyun fıtığı varsa ve bir grup met dersine katılıyorsa e, eğitmene bunu söylemesi gerekiyor.
Evet.
Yani bu rahatsızlığından bahsetmesi gerekiyor ki onu yönlendirebilsin, buna dikkat edebilsin. E, yoksa bir hocanın e, her bir öğrenciye aynı anda e, yardımcı olması mümkün değil. Onu grup derslere katılan seyircilerimiz muhakkak eğitmenleriyle paylaşsınlar.
Evet. Tabii ki. Hocalar da soruyor, o da güzel oluyor.
Evet.
Pilates kas dengesizliklerini düzeltir mi? Boy uzatır mı?
Ee, söz konusu duruş bozukluğuysa evet, daha dik durduğunuzdan dolayı boyunuz daha uzun görünüyor ama e, boy uzatmaz desek daha sağlıklı olur herhalde.
Evet. E, pilates yaparak kilo verebilir miyiz?
İnanılmaz sıkılaşırsınız. Fakat e, ayrıca yapmanız gereken kardiyo ve fonksiyonel antrenman söz konusu olabilir. Yani bu kilodan kastımız eğer bir beş kiloysa nefes egzersizleri sırasında kan akıcı, e, kan akışı hızlanacağından ve bazı e,
Evet, düzelttim.
<laughs>
Postürü düzelttim. Ben böyle şimdi böyle oturuyordum.
evet, postür farklılığı olacağından duruş değişecek.
Böyle e, hemen şimdi aklıma geldi pilatesten öğrendiğim şeyler.
Evet. Ama söz konusu bir on beş kiloysa kesinlikle beslenme ve kardiyo ile buna destek vermemiz gerekir.
E,
Yine kişiye özel program uygulanır e, ve ona göre e, program gerçekleşir.
yani pilatesi yapıp Çok e, ağır bir diyet yapmadan da ben kendim kilo veriyorum ve e, oradan da çünkü vücudum forma kavuşuyor.
Evet.
E, zamanla hani duruş bozuklukları oluyor veya ne bileyim kendimizi bırakıyoruz, böyle oturuyoruz ama pilates yaparak o duruşun fevkalade düzeldiğini ben e, deneyimlemiş birisiyim.
Evet.
Çok önemli. Şu hareketlerde biraz görelim mi bir şeyler? Hem görelim hem öyle konuşalım.
Olur elbette.
E, neler planladık e, şimdi yapmak için?
Ee, öncelikle
Mesela evde neler yapabiliriz?
e, herkesin yapabileceği egzersizler e, seçmeye çalıştım. Tüm seyircilerimizin de uygulayabilmesi için.
Tamam.
Nefesle başlayacağız. Öncelikle ayakkabılarımı çıkarmak için sizden izin istiyorum.
Lütfen buyurun, lütfen.
E, çünkü pilates ayakkabıyla yapılan bir şey değil.
Evet, ayakkabıyla yapılmıyor.
Bunu da parantez içinde belirtelim.
Doğru.
Şöyle izninizle. <laughs>
Buyurun.
Evet. Şimdi matamıza oturalım. Az evvel nefesin çok önemli olduğundan bahsetmiştik. Nefesin nasıl olduğu ile ilgili küçük bir çalışma yapalım dilerseniz.
Evet.
Şimdi pilates nefesi, karnımızı şişirmeden omurgamız dik bir vaziyette oturuyoruz oturma kemiklerimizin üstüne.
Biraz yüksek sesle alabilir miyim? Evet, buyurun.
Tabii ki.
Buyurun.
<laughs> e, nefesimizi alırken karnımızı şişirmiyoruz öncelikle ya da omuzlarımızı yukarıya doğru kaldırmıyoruz. Ki biz buna kostal nefes diyoruz. Nasıl?
Ne nefesi?
Kostal nefes.
Kostal.
Evet.
Evet.
Kürek kemiklerimiz, kaburgalarımız, ellerimizi göğsümüzün altına aldık. E, parmaklarımızı birleştiriyoruz. Burnumuzdan nefes aldığımızda yana doğru açılıyor ve nefes verdiğimizde göğüs kafesi kapanıyor. Bu esnada mümkün olduğunca omurganızı dik tutarsanız, sürekli yukarıya doğru uzama şeklinde e, vücudunuza, omurganıza yardımcı olursanız abdominali daha iyi hissedebilirsiniz.
Evet.
Derin bir nefes aldım ve nefes veriyorum. İç organlar bu sayede aynı zamanda masaj olmuş oluyor. Yani bir masaj etkisi gibi yavaş yavaş zihnimiz, evet ben pilatese başlıyorum, e, egzersiz yapacağım, vücudu hazırlama, zihni hazırlama gibi de düşünebilirsiniz bunu. E, bu nefes egzersizlerini ve ısınma hareketlerini mümkün olduğunca programın ilk on dakikasını kapsayacak şekilde tutuyoruz. Çünkü eğer ısınma egzersizi yapmazsanız öncesinde e, bu bir sakatlanmaya yol açabilir. Birebir aldığınız, birebir verdiğimiz derslerde biz buna çok çok önem gösteriyoruz.
Evet.
Burada küçük bir e, birlikte yapabileceğimiz egzersiz e, hazırladım ama buna lütfen dikkat etsinler.
Evet. Buyurun, e, devam edelim.
Pelvik tilt.
E, bu nefesi alıp ver, verebiliriz. Yani çok e, yere otururuz veya oturduğumuz yerden oturamıyorsak, bir güçlüğümüz varsa bu nefes egzersizlerini sabah kalktığımızda yapabileceğimiz şeyler.
Evet. Hı hı. Aynen. Birazdan kesinlikle, kesinlikle.
Evet.
Ee, Yine nefese devam edeceğiz ama genel anlamıyla nefes alıp verişimiz bu şekilde. Ayaklarımızı öne doğru alıyoruz. Kalçamız yerde, oturma kemiklerimizin üstünde oturuyoruz. Pelvik tilt dediğimiz bir olay var. Alt karın grubunu, yani pelvis bölgesindeki kasları hissedeceğimiz, yine abdominalin alt kısmında, yani karın kaslarının alt grubunu hissedebileceğimiz bir egzersiz bu. Öncelikle oturma kemiklerimizin üzerine oturduk. Dimdik bir şekilde derin bir nefes alıyoruz az evvelki gibi. Nefes verirken kuyruk sokumundan yavaşça aşağıya doğru inip kürek kemiklerine doğru indiğimizde tamamıyla alt karın kaslarımız çalışmış oluyor.
Hı hı.
Tekrar yukarı çıktık ve ve aşağı indik. Bu aynı zamanda abdominali biraz uyarıcı, yani karın kaslarını uyarıcı ve pelvik stabilizasyon öncesi mobilizasyonu arttırıcı bir egzersiz. Aşağıya doğru indik. Tekrar yukarı çıktık. Bunu yaklaşık yedi sekiz kez çok çok yavaş.
Bunları hızlı yapmamamızı e, önerirdi hocam.
Her nefes aldığımızda yukarı doğru uzuyoruz. Her nefes verdiğimde aşağı indiğimde omurları hissetmeliyim ama sırt omurlarından bahsetmiyorum. Buradaki şu an şunu izninizle çıkaracağım. Arkamda küçük bir parça var.
Ha, şey var. Evet, evet.
Evet, o beni engelliyor da biraz.
Kenara al, kenara al biraz daha.
Kenarda, tamam.
Alabilirsin. Evet.
Tam yatış pozisyonda olmayacağım ama yine de şöyle alayım. Aşağıya doğru indiğinizde tam abdominal hissediyorsunuz. Burada yaklaşık on veya sekiz tekrar, e, evet karın kasları yaklaşık sekiz veya on tekrar şeklinde yapabiliriz bunu da.
Karın kasları dersiniz. Evet.
Bu bir ısınma egzersizi gibi düşünün. Bir de ayrıca pelvik tilti sırt üstü de çalışabiliyoruz şu şekilde. Ellerimiz aşağıda, omurgamız dik, ayaklarımızın hizası yaklaşık dört parmak, dizler ve ayaklar dört parmak boşluk olacak şekilde. Yani omuz, iliak başı dediğimiz kalça kemikleri, diz ve ayaklar şeklinde bir paralelde olmalı. Hani kurallarda bahsetmiştik size, hiza çok önemliydi.
Evet, evet.
Bu da eh, o e, özelliğine bir örnek. Nefes aldık, natürel duruştayız. Aramda küçük bir boşluk var, yani rahat ettiğiniz pozisyon.
Evet.
Nefes verdik, alt karını hissettik ve beli tamamen yapıştırdık. Nefes aldık, karnı şişirmeden nefes verdik
Diğer şeyleri gösteremeyeceğiz. <laughs> Sen bayağı derse geçtin.
ve verdik gibi.
<laughs> Evet.
<laughs> Şöyle, e, karın egzersizinde küçük bir şey daha göstermek istiyorum.
Dolmak üzere süremiz onun için.
Öyle mi?
Evet.
Pardon. Çok özür dilerim çünkü e, saat olmadığından dolayı ben farkında değilim.
Tamam. Rica ederim. Önemli değil.
E, hamileler için küçük bir egzersiz yapabiliriz demiştik.
Buyurun. Hamileler için evet egzersiz.
Evet. E, hamilelik sonrasında, doğum sonrasında aşırı aktif mesane rahatsızlığı olan kişilerin de uygulayabileceği küçük bir egzersiz sunmak istiyorum izninizle. Küçük bir pilates topu.
Kaç dakika? İki dakika mı?
Evet.
Hemen hızlıca gösteriyorum.
İki dakika yok, otuz saniye var.
Oh, <laughs> tamam.
Bitireceğiz programı.
Pelvik tilt sırasında topu sıktığınızda alt karın kasları e, daha fazla çalışır. Böylelikle
Sık bırak mı yapıyorsun?
sık bırak. Nefes verirken topu sıkıyoruz. Nefes alırken rahatlatıyoruz. Böylelikle tam e, taban kasları çalışmış oluyor ve aşırı aktif mesanede kaslar toparlanıyor.
Ama çok tatlı hocamız, çok güzel anlatıyor.
Keşke daha uzun bir vaktimiz olsaydı, öyle değil mi Derya Hanım?
E, e, evet, e, çok e, güzel anlatıyorsun.
<laughs>
Çok e, iyi bir hoca da Pilates'te çok önemli bir şey.
Teşekkür ederim.
Yani çok derin, e, çok saygı duyuyorum.
O kadar derin bir konu ki on beş dakikaya kesinlikle sığmayacak bir konu.
Çok saygı duyuyorum. Çok tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Gerçekten çok önemli.
Hı hı.
Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
E, geldin. Ama sonra yine bir şey yapacağız seninle. Ben de seninle beraber yapacağım.
Sanırım öyle. <laughs> Anlaştık.
<laughs> Tamam mı?
Tamam.
Anlaştık. Evet, çok hocamız çok tatlı.
Teşekkürler.
Ee, küçük